Regliyken doğallık isteyenlere organik pamuk içeriğiyle yenilenen Molped Pure and Soft. Cildinize iyi gelir, yumuşaklığıyla %100 rahat hissettirir. Biz pedimize değil, pedimiz bize uyacak. Molped'den kız sözü.
Ucuzun da ucuzu fiyatları. İşte A101 haftanın yıldızları. Yudum 3 litre sıvı yağ 99 lira. Doğuş demlik poşet siyah çay çeşitleri 54 lira 50 kuruş.
Çocuklarımız için tercihimiz doğal içerikli ürünler değil mi? Familia Natural tam bize göre. Biz anneler doğayı da severiz ve önemseriz. Tıpkı Familia Natural gibi. Yeni Familia Natural hem üç katlı hem de organik bambu özlü.
24 saat kalıyor mis kokusu. Bebeğin cildine dost, kediye de köpeğe de dost. Çiçek gibi her yer dolandı dilime. Ay ben duramıyorum.
24 saat kalıcı kokusuyla Asperox'tan yeni parfümlü yüzey temizleyici.
Mis gibi kokuyor.
İşte burası böyle herhangi bir yer değil. Burası kahramanların doğduğu yer.
Molfix tam 5 yıldır Hayat Bağım Güvenli Bağlanma Programı kapsamında prematüre bebekler için hastanelere hayati ekipman desteğinde bulunuyor, hemşire ve ailelere eğitimler veriyor. Bebekler güvenle hayata bağlanıyor, anneler bebeklerini sevgiyle kucaklıyor.
Türkiye bu kokuları çok başka seviyor.
Gördüm ama çok bingo, çok başka. Sekiz harika var bingo.
Gerçek kullanıcıların gerçek yorumlarıyla Türkiye Bingo Fresh kokularını çok başka seviyor. Bu sevgiye layık olmaya devam edeceğiz.
Bingo çok başka.
Gerçek kullanıcıların gerçek yorumlarıyla
Bingo çok başka. Solo bu, yeni solo bambu. Suya karşı çok dayanıklı bu. Solo bambu, bam bambu. Güçlü dokulu, benim de hesaplı seçimim bu.
Yeni Solo bambu katkılı tuvalet kağıdı. Hem dayanıklı hem hesaplı.
Şimdi Pure Baby organik bebek bezi var. Yumuşak dokusu ve emiciliği mükemmel.
Pure Baby Organic.
Siz de mükemmeli isteyin.
Hemen mobilden Akbank'lı olmak için yüzlerce sebebin var. Yatırımlarının birazı orada, birazı buradaysa kolay takip etmen için çözümün Akbank Mobil'de. Hemen mobilden Akbank'lı ol, tüm yatırımlarını tek ekrandan yönet.
Mobilin Bankası Akbank.
Tüm bunlardan biraz uzaklaşmaya, doğayla iç içe vakit geçirip şöyle rahat bir nefes almaya ne dersiniz? Öyleyse hadi buyurun, sizleri Türkiye'nin birbirinden eşsiz ekoturizm rotalarına ve orman parklarımıza bekliyoruz. Tarım ve Orman Bakanlığı Orman Genel Müdürlüğü olarak Türkiye'nin farklı illerindeki gizli kalmış hazineleri sizlerle buluşturuyoruz. Ekoturizm rotalarımızı keşfetmeye ve orman parklarımızda vakit geçirmeye ne dersiniz? Detaylı bilgiye Benim Ormanım uygulamasından ulaşabilirsiniz. Tarım ve Orman Bakanlığı Orman Genel Müdürlüğü.
Magnum'la haz hiç bitmesin. Magnum.
Bu cuma BİM'de LG 50 inç 4K Ultra HD Smart Televizyon 15.999 lira. Kuba BM8 Pro katlanabilir elektrikli bisiklet 12.999 lira. Fakir Inovax şarjlı dik süpürge 5.999 lira.
Benim keşfim yeni Duru Hydro Pure Şeffaf Bakım Sabunu. 10 kat nemlendirici içeriğiyle teninizin doğal ışıltısını ortaya çıkarır. Saf güzelliğin arkasındaki eşsiz dokunuş. Aloe veralı yeni Duru Hydro Pure Şeffaf Bakım Sabunu. Duru, gerçek banyo keyfi.
Yeni Nescafe Express'in kahvesi, sütü, lezzeti bildiğin gibi tadı gizemli. Sence nedir bu tat? Ne epe gel, tahminini yaz 10 iPhone, 15 AirPods, 15 scooter'dan biriyle yaza tat kat.
Elidor anında onarıcı bakım serisi ile yıpranmış saçlara elveda. Protein, seramit ve C vitamini içeren süper blend formülü ile saçlarınıza derinlemesine nüfus ederek hasar görmüş bağları yeniden yapılandırır, saçlarınızı 5 kata kadar güçlendirir. Gelecek yıpranmalara karşı koruma sağlar. Elidor, Türkiye'nin bir numaralı şampuan ve saç kremi markası.
Bu cuma BİM'de spor ayakkabı çeşitleri 139 lira. Erkek atlet şort takım 139 lira. Kadın ip askılı büyük beden şortlu takım 125 lira.
Daha yeni başladık. Üstün koruma, kesintisiz hareket, kesintisiz özgüven. Rexona.
Madame Coco.
Uğraşan giller zorlu bulaşıklar için yoğun programı seçtiler. Pratik gillerse kısa programa geçtiler. Fairy Platinum Plus suyla temas ettiği anda aktifleşerek zorlu yağları hızlıca yok eder. Kusursuz temizlik sağlar. Siz de kısa programa geçin. Her pakette 165 liraya varan elektrik tasarrufu elde edin. En iyi Fairy temizliği kısa programda bile.
Güneşi daha çok paylaşalım diye tüm altın kapaklı Lipton Ice Tea'lerde 1 litre hediye.
Emotion Roll-On alüminyum içermez. Böylece doğal terleme dengesini etkilemeden ter kokusunu önler. Hemen dene. Çünkü deneyen 10 kadından 9 öneriyor. Terlemekten korkma. Emotion Roll-On yenilenen formülüyle yanında.
2-8 Ağustos arasında BİM'de efsane 2 kilogram buğday unu 22 lira 50 kuruş yerine 19 lira 50 kuruş. Patito patates cipsi çeşitleri 16 lira yerine 12 lira 50 kuruş. Sayley 500 gram sütlü ve kakaolu fındık kreması 37 lira 50 kuruş yerine 31 lira.
Baksana, Turkcell faturasızları yeni Gold üyelik çıkarmış. Gigabyte falan veriyormuş.
Faturalılaradır o, iyi bak.
Paketin ne olursa olsun Gold üye olabiliyor musun?
Ya böyle VIP, elegan sistemler faturalılar için olur. Heveslenme gözünü seveyim.
Abi faturasızlara.
Öyle bir şey olsun faturasızlara, ben kendimi altına boyar, gold suyuna bandır bu mahallede gezerim ha.
Turkcell Gold, Turkcell Gold.
Faturasız hatlara Gold üyelik dönemi başlıyor. Turkcell uygulamasına gelin, hediyelerle dolu Gold dünyasını keşfedin.
Alışveriş listeniz uzuyorsa Getir Büyük'ten kaçmaz fiyatlar karşınızda. Bu hafta 350 mililitre Elidor sülfatsız şampuan 49.90, 3 adet 1 litre Komili ayçiçek yağı 119.90, 60'lı Pril bulaşık makinesi deterjanı 210.90. Kaçmaz fiyatları kaçırmayın.
Siyah çay, nefis şeftali tadı, serinlik. Fios Tea. Ne karışım ama.
Bebelak çocuk devam sütüyle beslenen bebek müziği duyar, bebelak diye dans eder. Bebelak içen bebek, beşi bir arada içeriğinden vitamin ve minerallerini alır, bebelak diye paylaşır.
Bebelak. Altın Başak Tahıl Cipsi. Mevsim yeşillikleri ve yoğurt lezzetiyle sadece fırınlandı.
Yeni bir hafiflik hissi, Altın Başak Tahıl Cipsi.
Olur olur, mis gibi olur. İz bırakmaz, tertemiz olur. Easy Clean'le mis gibi olur. Sleepy Easy Clean, mis gibi olur.
Magnum Mini. %100 Magnum hazzı mini boyunda. Magnum Mini. Haz her anında.
Neden mi probiyotikli Activia? Çünkü bağışıklık hücrelerinin %70'i bağırsaklarda. Doğal probiyotikli Activia ile bağışıklığını destekle.
Hepsi burada özel fırsatlarla Huawei MatePad Air ve MatePad 11.5 burada. Yüksek yenileme hızı, ayrılabilir klavye ve bilgisayar düzeyinde üretkenlik sunar. Lansmana özel sepette 500 TL indirimi ve 6 taksit fırsatını kaçırma.
Ülker içimdeki çocuğu mutlu eder. Ülker.
Diş hekimliği cihazlarından esinlenilmiş sansasyonel temizlik hissini artık evde de hissedebilirsin. Oral-B iO dişleri daha iyi temizler ve daha sağlıklı diş etlerine kavuşmanızı sağlar. Her gün sansasyonel temizliği hissetmeniz için gerekli olanı bilir. Oral-B, dünyada diş hekimlerinin bir numaralı tavsiyesi.
Şimşek koş oğlum. Heh. Yakala. Ha. Ne yapıyorsun? Oo, Şimşek.
Red Bull kanatlandırır.
Sizi çok özel lezzet dünyalarına götürecek yepyeni bir Kartdor'a hazır mısınız? Altın değerinde anlar için geliyor. Gold çikolatalı Kartdor'un beyaz çikolatayla nefis buluşması. Üzerine zengin gold çikolata sosu. Ve altın renkli çıtır toplarıyla. Yeni Kartdor Selection Gold. Azla yetinmeyenlere çok özel bir tatlılık.
Nescafe Express'in en yenisi çıktı. Sen bu tadı bir yerden çıkarabilecek misin? Ne Epe gel, tahminini yaz. 10 iPhone, 15 AirPods, 15 scooter'dan biriyle yaza tat kat.
Kaseler aşureyle dolsun, paylaştıkça bereket olsun diye tencereden kaseye, nohuttan incire tüm aşurelik ihtiyaçlarınız hem şokta hem cepte şokta.
Tıraş olmak ya da olmamak. Kısalt, şekillendir, tıraş et. Tıraş olmak ya da olmamak. İşte bütün mesele. Philips OneBlade. Her uzunluktaki sakalı kısaltır, şekillendirir ve tıraş eder.
Lipton Yeşil Çay.
İyi yaşam adım adım, yudum yudum başlar. Her gün 2 kupa Lipton Yeşil Çay'la iyilik dolu bir adım atın. Yeşil çayda doğal olarak bulunan flavonoidlerle iyi yaşam rutininizi destekleyin. Lipton Yeşil Çay. Her gün 2 kupa iyilik.
Hava mis gibi. Bugün ne giysem ki?
LC Waikiki, LC Waikiki.
Hem uygun Adeta senle ben gibi.
hem uyumlu.
LC Waikiki, LC Waikiki, LC Waikiki. Yaza girince LC Waikiki. Yaza girince LC Waikiki.
Çeşit çeşit kombinleri ve uygun fiyatıyla LC Waikiki var iyi ki.
LC Waikiki.